FPS'i yüksek olan çekiyor arkadaş.
Can benden tarafta var adam.
Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Can basacak bir şey var mı?
Hakan gel üste desteğe gidelim.
Abi herkes var ya, girdiği yerde kaldı.
Bende can yok ona göre.
Al bende kit var gel.
Kalalım ya, sıkıntı yok, ölmeyelim de.
4 tane
Adam yukarıda. Markımda adam var. Yedi benden. Gördü beni. Hemen Mehmet karşıda, markımda. Biri en üst katta, biri altında.
gördüm.
Bir no scope deneyebilir miyim ona acaba?
Oha. Piç.
Allah'ım yarabbim. Atla atla atla. Baba buraya iki.
Aa bu ne ayak ya?
Buradan geliyor, buradan geliyor. Buradan geldi Emre.
Hakan
Aşağı atladı. Aşağıda değil.
geliyor, Hakan merdivenden.
Daha değil.
Can.
Kit basıyorum. Bandaj basıyorum. İdare edin.
Karşıdaki şeye bakıyor.
Al abi bunları.
Bence zeminden oynayalım ya. Buradan değil, buradan değil. Oynarsak zeminden oynarız da.
Bekleyin bekleyin. Gel. Gel.
Bu sefer aşağı
Geliyorum.
Elini sıkma. O. Hakan yatarak vuracağını sanıyorum. Kitim yok.
Gel baba gel, yaklaş.
Arkadaki adamı öldür abi. Mehmet abi. Şunu öldür.
Öldürdüm öldürdüm.
Dur dur.
Bir adam daha geliyor Hakan.
Hayır.
Solumuza bak.
Oha!
Kit attım.
Takım.
Bunda kompansatör var.
Canı kaybetmesek iyiydi ya. Onu alırım. Alan yoksa. Kit bırak dedim sana Mehmet.
Obuyu aldım. Tam var kitim var.
Var mı? M4'e mi geçsem ya? Geçtim M4'e.
Obu bırak.
Bıraktın mı?
Evet, kompansatör bırakacağım bir de. Şurada.
Bıraktıysam ben de şey alırım. Alayım onları.
Ha, orada değil. Şunda işte burada.
Bana bandaj lazım.
K98 bırakacağım ben de. Ha. Ha.
Bana kask ve yelek lazım.
Gel yelek var.
Bana da mermi lazım.
Mermi ne istiyorsun abi?
2 yerde. Mermi buldum. 2x vardı bir yerde. Onu arıyorum sadece. Heh.
4 var bende.
Tamam.
Şimdi başka nerede vardı?
Yok yok, gerek yok.
Bir de şurada vardı değil mi iki kişi?
Tutamaç tutamaç. Aynen, o iki kişi ne oldu bilmiyorum.
Hangara geçti. Gördüm şu hangarda. Hangarın arkasında.
Basayım mı? 7-1. Oğlum bu bomba bana geri mi geldi lan?
Mi gidiyor onlar ya?
Hangarda ses var ama.
Biraz geri açıldım.
Buradalar.
Hangarda mı?
Evet. Bir tanesi nak.
İlerideki hangarda.
Burada burada.
Bitirme lan.
Canı çok az. Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Lan.
Canı bir.
Bitti.
Oh be. Çok güzel.
Oh.
Uf, temizledik, iyi oldu ya. Temizlik iyidir ya.
4x istiyor musun?
Yok baba, ben başka şeyler istiyorum.
Ben de bomba.
Ben kit istiyorum ya.
Sıhhiye.
Sıhhiye varsa alırım. Enerjim yok çünkü.
Attım oraya.
Ben aldım abi.
Tamam, sıkıntı yok. Enerjisi olan varsa alırım.
Gel.
Enerji de yok. Cana dair hiçbir şey yok.
Al.
Tamam, buluruz ya. Sıkıntı yok.
Al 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 al. Attım oraya, gördün mü?
Aha, aldım aldım. Canı fullesem yeter bana şimdilik.
Abi. Dışarıdan yabancı girmediyse loot bizim.
Aynen. Aha, M4 arkası da buldum ve fullendi. Şimdi lootumuza bakabiliriz. Loot bakarken de ölmeyelim.
Yele hala yok. Araba gidiyor.
Yelek ben işaretledim onu ya.
Tam buldum.
Şeyde var. Burada da var.
M24 var.
Ulan bu da seviye 3 buldum, sevindim. Bu da hasarlıymış ya.
Ben bıraktım onu. Büyük ihtimal.
Yok yok.
<laughs>
Adamların girdiği yer ya.
Ama yaklaşıyorum.
Nerede?
Bitti mi?
Sanmıyorum.
Bomba attım yukarı.
Bayıldı ama. Allah'ım ya, dışarıda yolda. Helal.
Geldim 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 geldim. Geldim Mehmet, sana geldim. Hakan sen adamları oyna.
Helal. Tamam bitirdi, bitti bitti.
Bitirdim.
Bitti mi? Çok iyi be.
Ona da vurdum ya. 7 kilo oldu lan.
Harbi mi? Bravo.
Ölürsem var ya çok üzülürüm. <laughs> Bir yelek bulamadım biliyor musun? Bu da öyle düşürdü beni yoksa.
İnşallah, inşallah ölürsün.
Sus lan ağzına. <laughs> Of of. Bari yelek bir alayım ya.
Adamlarda yok yok. Evet. Bayağı bir temizlik yaptık. Hakan sende kaç kili var?
Lan var ya.
Bende bir var abi.
1. 1 de bende 2. 7 de şeyde 9. Can sende var mıydı?
Bende yoktu herhalde ya.
9 kişi az değil ya. Squad oyunda. Bootcamp'te.
Susturucu var mı ya hiç gördünüz? Mehmet şuranın üstünde seviye 2 yelek var. Hemen arkandaki şeyin. Konteynerin.
Yelek buldum ben ya.
Buldun mu? Susturucu arıyorum ya.
Tabanca susturucu var.
Şeye, kübüye lazım.
Yanak tane var burada. Hem de 2 tane. O adamları öldürdüğümüz taraftan geldi.
Aha. Biri kübü sıktı aynen.
Bomba da geldi. Oo, gel gel.
Oo, YouTube'cu.
Hay.
<laughs> Gel kanalları kapıştıralım gel.
Çok severiz. Ben vuracağım onu ya.
Anasını ağzımın ortasına atıyormuş.
Sana kalmayacak o.
Cihan gelecek mi ki?
Sanırım girdi onlar oyuna ya.
Emre girmişti, girdi de. Cihan da girdi mi acaba?
Hmm.
Gördüm. Şurada.
Yaklaşıyorum.
Bunlar aşağıdan mı gider, bize mi gelir? Hakan dikkat et bak, teksin orada. Ben sağa açtım biraz daha.
Yukarıdayım ya. Adamlar evde.
Solda mı kaldılar Mehmet?
Evin içindeler.
Evin içinde kaldılar ya.
Red Zone var ya, akıllılar ya.
Gördüm ya.
Biri evden aşağı atladı. Hakan biri soldan atladı. Soldan atlayan atladı Hakan.
3 kişiler ha, 3 kişiler.
Gelecekler bu tarafa nasıl ya?
Sola açtılar.
Yok gidiyorlar ya, alana gidiyorlar. Yürü. Biz de gidelim.
Nereden gidiyorlar?
Soldan gidiyorlar işte, ileriden sağdan.
Vay anasını.
Solumuzda da adam var. Bootcamp'in içinden mi gitsek ya?
Arkandayım Mehmet. Hakan bize yaklaş.
Bootcamp'in içinden gidelim.
Tek kalma.
Hakan yürü, Hakan yürü. Bootcamp'in içinden gidelim. Onlar sağımızdan gelecekler. Bootcamp'in içine girdiler şu an onlar zaten. Tepedeki adamı gördüm. Sol tepede. Şu işaretime doğru.
Ona sıkma abi şimdilik istersen.
Adam bize bakıyor.
Sıkma.
Ben devam ediyorum.
Son kitimi bastım.
Tamam. Bitti mi o direkt?
Yok ben bitirdim onu.
Hayır. Sağa dikkat. Arka sıkıyor.
Gazın içinden sıkıyor. Hayır lan hayır.
Adam tam burada. Şurada.
Kamuflajlı.
Kürşat abi adamlar sıkıyor.
Geliyorum geliyorum.
Sağdakiler karşıya geçmiştir bence.
Büyük ihtimal. Onlar bize tuzak kuracak.
Hemen geç.
Allah. Hayır beni vurmayın abi. Beni arabaya ateş edin. Ya o adam ben vuracaktım Mehmet ya.
Oho!
Bir tane daha var.
10 kill.
O YouTube'cuyu ben vuracaktım ya.
<laughs> Hepsini var.
<laughs> Adam döktürüyor ya.
Oh!
Var ya sırf şey için oynuyor şu anda. <laughs>
Hay. Gel gel sen.
Ama adam oynuyor ya.
Vermeyin kill.
Sen neredesin?
Kill.
Allah.
Burada adam var.
Yapma ya. Hakan smoke.
Önünde Mehmet abi.
Smoke smoke smoke. Lan smoke.
Yok.
Sen bas.
Yok yok.
Mehmet sende smoke varsa atsana.
Öldürdüğüm adamın arkadaşı.
Yok. Yok yok, hiçbir şey yok. 12.
Karşı taraf sıkıyor.
Karşı sıkmaya başladı.
Karşı taraf.
Of ya.
Aşağıda vardı bir tane. Bak yolun suda vardı suda.
Karşı sıkmaya başladı.
Aynen suyun kenarında var.
Ah be, çok kötü oldu ya.
Mehmet yukarıya baksana. O sıkana bak.
Abi şu an bakamayacağım. O ses bombası dışarıda.
Tam köşede abi.
Benim alana girmem lazım kanka.
Lan 4 tane yedi. Aha 5 tane yedi. Gel vurdum karşıdakini.
Tamam ama biri daha vardı. Kamuflajlı mıydı vurduğun?
O daha yok yok. Yolun karşısından Hakan'a vuranı vurdum.
Tam kamuflajlı var.
O daha geçmedi.
Ha vurdu mu Hakan?
Bak kayanın orada, kayanın orada, kayanın orada. Mehmet bakarsan vuracaksın Mehmet.
Bir tane daha yersem.
Helal be.
O da gitti.
Mehmet 14.
Ah. Ah.
Kit var mı Mehmet kit?
İki tane var.
Bir tane bıraksana bana varsa. Ben son kiti bastım.
Birini bastım, dur bırakacağım.
Neyse tamam, sıkıntı yok.
Tamam bırakacağım, gel.
Devam devam devam.
Alana gir.
Alanda şey yaparız. Bende yelek kırıldı.
Benimki daha. Ama bir şey diyeyim mi?
Alanda kalan ev yok.
100 tane mermim var.
Gördüm.
Şerefsiz ya.
220'de. Aynı anda pikleyelim. Sen soldan ben sağdan.
Dur.
Yok, ben soldan sen sağdan. Bir tane flash atayım oraya doğru.
Ağaçta mı o?
Kayada mı ağaçta mı? Ağaçta.
Ağaçtaymış.
Ağaçta.
Aa.
Abi ya nasıl ya?
Batı şantiyede.
Yemedi ya. Yemedi yemedi. Piklesene ya.
Bir dahakine headshot diyeceksin. Cam basıyor. Yapma ya.
Abi. 7 saniye.
Sanırım tek.
Kitin yok değil mi?
Şimdi son kitini rica edebilirim.
İşte onu da ben bastım. <laughs>
Sıkıntı yok ya. Enerjiyle gideceğiz.
Koş.
Yapacak bir şey yok. Biraz geç koşacağım çünkü çanta var.
Bu yavşağı vuracağım ya.
Sen daha buz bas.
O soldan mı gitti acaba?
Muhtemelen nerede?
Büyük ihtimal. Ben canım dolana kadar aga bu adam beni mi görüyor sadece ya? Helal ya.
Sana!
Helal ya.
Git kitini al, git kit al. Kitini kit alın bundan.
Aynen lan. Alandadır o. Yine bir de yeleğini.
Suiti de var.
Adam Terminator gibi ya.
Suit lazım değil ya. Oğlum 14 oldu lan. <laughs> Can. <laughs>
Adam haritayı temizledi.
Tamam birazcık pus.
Bir tane, iki tane kiti varmış. Al. Ulan yeleği de yokmuş ya.
Yeleğini ben çektim ya. Benim yelek kırıktı ya. 86 yeleği var. Kaskım da 6.
17 yelek bende.
Yapacak bir şey yok ya. Bu saatten sonra yapacak hiçbir şey yok.
Aslında biraz oynayalım mı tepeden diyeceğim de.
Oo, alan çok kötü. Aşağıdan dolanıp
Beni.
Aşağıdan dolanıp girsek mi ya? Tepede kabak gibi ortada kalıyoruz.
9 saniye var zaten.
Olabilir.
Hadi.
Boostum iyi de. Bandajım da iyi.
Bir tane kaldı da. Çok önemli değil bu saatten sonra. Aha arka.
Ses bombası herhalde bu. Ses bombası herhalde ya.
Arka geliyor. Mehmet.
Tamam. Alana bir girelim, bakacağım ben ona.
Evet, ağaçlardan birinde dur. Karşıya geçirmemen lazım abi.
Görürsem.
Ses bombasıydı o ya.
İnecek oradan da inmesi lazım yani.
İndi solda, solda, sol ağaçta, sol ağaçta.
Molotof var.
Solda, heh, orada.
Nerede oğlum?
Tam orada. Baktığın yer. O ağaçta, o ağaçta, o ağaçta.
Oğlum ağaçta yaşayamaz adam
Ha lan. Aynen lan.
Evet, o.
bu saatten sonra.
Al sana.
Yaşayamadı bak. Tony Montana.
<laughs> Monteledim onu. 4 kaldı acı.
Çakması herhalde.
4 kaldı acı.
Büyük ihtimal.
Bu evlerde kesin adam var. İki kişi kalmış zaten.
2'ye 2.
Boostluyorum.
Bir yanıltıcı atacağım şöyle.
Atma atma. Keşke atmasaydın ya. Abi biz alanı niye hep bizim tersimize? Sağdan mı gidelim ya?
Ya alanı zaten hiç bize verme aga ya.
Sağdan gidelim, sağdan. Sağdan. Adam mı?
Canı bir. Aha.
Yapma.
Lan nasıl vuruyor ya? Canı bir.
Mehmet yukarıda ağaçta, ağaçta mı?
Bence kaldır.
Gördün mü?
Hadi.
Hadi benden
Gördüm de.
Ağaçtaydı Mehmet.
ya net 3 tane, net 3 tane yedi benden ya.
Ya Allah'ım ya.
Tüh.
Şu taştan var ya düştü.
Birebirlermiş.
Bir şey söyleyeyim mi? Birebir kalmışlar ya.
Oh.
Çok çok azdı canı ya. Diğer